Evet, merhaba çocuklar. Dairenin alanı ile ilgili yeni bir testte beraberiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Birinci soru ne diyor? Okuyalım. Yarıçap uzunluğu dört santimetre olan dairenin alan, alanı kaç santimetre karedir diyor. Biz bunu biliyorsunuz bir önceki videoda öğrenmiştik. Alan formülümüz neydi? Pi r kareydi değil mi çocuklar? Hadi bakalım yerini yazalım. Pi'ni kaç alın diyor? üç alın diyor. Yarıçap ne burada? dört santimetre değil mi? dördün karesi. Evet, üç çarpı dördün karesi ne yapar? on altı. Peki üç çarpı on altı ne yapar? Evet, kırk sekiz. Cevap neymiş çocuklar? A şıkkıymış değil mi? Pi r kareden alanı bulmuş olduk. Hadi bakalım ikinci soruya geçelim şimdi. Yarıçap uzunluğu altı santimetre olan dairenin alanını soruyor. Aynı şeyi yapıyoruz yine. Pi r kareyi yapıyoruz. Evet. Pi ne burada? üç. altının karesi. üç çarpı otuz altı ne yapar? Evet. yüz sekiz değil mi çocuklar? Çok güzel. yüz sekizi bulmuş olduk. üçe bakalım. Evet. Yarıçap uzunluğu yirmi santimetre olan dairenin alanını soruyor. Yine aynı tip bir soru var. Pi r kareden hemen buluyoruz. Artık bunu öğrendiniz. Pi yerine üç yazıyorsunuz. Yarıçap R yirminin karesi. dört yüz çarpı üç eşittir bin iki yüz değil mi çocuklar? Evet, hangi şıkmış bakalım? D şıkkıymış. <clears throat> Evet, bakalım ne diyor burada? Şekildeki noktalı zemin üzerinde verilen dairenin alanı kaç birim karedir? Çocuklar burada öncelikle yarıçapı bulacağız değil mi çocuklar? Yarıçap bizim için önemli. Yarıçapı bakalım kaç birim olduğunu sayalım çocuklar beraberce. Hadi bakalım. Evet, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördünüz mü? sekiz. Peki yarıçap ne olur? Tabii ki dört olur değil mi çocuklar? dört, dört. Güzel. Yarıçapı dört alarak alanını bulabiliriz. Evet, alanını bulalım. <clears throat> Pi r kareden. Pi üçtür çocuklar. Pi gerçi burada vermemiş herhalde. Pi olarak istiyor. O yüzden onu silelim. Evet, Pi'yi pi olarak yazalım. Çünkü pi verilmemiş. R kare ne? dördün karesi. dört aldık yarıçapı. on altı pi oldu. Evet. Pi verilmezse pi olduğu gibi kalsın. on altı pi diye çocuklar cevabı bulmuş olduk. Peki beşe geçelim şimdi. Evet, bakalım yine bir nokta zeminimiz var çocuklar. Ee, yine yar, yarıçap lazım bize. Çapı ben çizdim şu anda size. Kaç birim oldu sayıyorum bakın. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yarıçap kaçtır? Evet, üçtür değil mi? altının yarısı üçtür. Şimdi üçe göre yarıçapı üç alarak alanını hesaplayabiliriz. Gördüğünüz gibi. Bakın üç, üç. Evet. üç. Yarıçapı kaç aldık? üç aldık. Hadi bakalım alanını bulalım şimdi. Alan neydi? Pi r kareydi.
Evet, pi üç, R'yi de üç alıyoruz. üçün karesi kaç yapar? dokuz değil mi çocuklar? dokuz çarpı üç ne yapar? yirmi yedi. Çok güzel. Evet, yirmi yediyi bulmuş olduk. Evet. Bakalım şimdi diğer soruya geçelim. Bakalım ne çıkmış. Altıncı soru bakın. Bunda hatırlarsanız bir önceki videoda buna benzer bir soru çözmüştük değil mi çocuklar? Hemen çapları belirleyelim. Bakın gördüğünüz gibi belirledik. Bunlar eş oluyor birbirine, eş daireler. Ama ne verilmiş burada? O soruyu okuyalım. İki tane daire çizilmiştir diyor. Dikdörtgenin çevresi verilmiş kırk sekiz değil mi çocuklar? Evet, çok güzel. Peki neyi soruyor bize? Dairenin alanlarını soruyor. Çocuklar yukarıdaki verilen dikdörtgenin içinde iki adet daire. Şimdi burada ne yapacağız öncelikle? R'leri belirleyeceğiz. Yarıçapları belirleyeceğiz. Tamam mı? Evet bakın. Geçen sene de buna benzer bir soru yapmıştık hatırlarsanız altıncı sınıfta. R, R. Bakın hepsi R. Görüyor musunuz çocuklar? R, R, R. Peki kısa kenar kaç R oldu? Bakalım mı? iki R değil mi çocuklar? iki R. Peki uzun kenar? Bakayım kaç tane R var orada? bir, iki, üç, dört tane R var. Evet. Karşıda iki R değil mi çocuklar? Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti biliyorsunuz dikdörtgende. iki R. Altta dört R var. Toplayalım hepsini. Kaç R yaptı? dört R artı iki R artı dört R artı iki R. dört, dört, sekiz, dokuz, on, on iki R yaptı değil mi çocuklar? on iki R eşittir kırk sekiz ise bir R'yi bulmak için ne yapacağız? on ikiye böleceğiz kırk sekizi. Çok güzel. dört. Peki şimdi yukarı çıkalım. Bize burada bakın R'leri bulduk mu? dört bulduk. Şimdi e, ne yapalım? Dairenin alanını bulacağız değil mi çocuklar? Bulalım hadi bakalım. R dörde göre yapalım. Pi R kareden. Evet. Pi'yi üç aldık. Bakın burada gördüğünüz gibi. Evet, Pi'yi üç alıyoruz. Evet. Yarıçapımız belli. dörttü zaten bulduk. dördün karesi on altı. Evet kırk sekiz ama burada kaç tane daire var? iki tane daire var. O yüzden kırk sekizi neye çarpıyoruz? iki ile çarpıyoruz. doksan altı yapıyor. Evet iki tane çünkü daire olduğu için ikisini de kırk sekiz kırk sekiz kaç yapar? doksan altı yapar. Tamam. Çok güzel bir soruydu. yedinci soruya geçelim. Evet, yedinci soru diyor ki bakın bundan da yaptım bir önceki videoda. Alanı verilmiş, yarıçapını soruyor. Şimdi alan formülümüz neydi bizim? Pi r kareydi. Hemen yerine yazalım. Pi r karede alan eşittir pi r kare. yüz kırk yedi eşittir üç çarpı r kare. Şimdi ne yapacağız? üçe böleceğiz değil mi? R kareyi evet yalnız bırakacağız. üç kere evet dört, on iki bölelim çocuklar. Evet ne yaptı? kırk dokuz yaptım gördüğünüz gibi. O zaman r kare neymiş? kırk dokuzmuş. Hangi sayının karesi kırk dokuz yapar? yedi kere yedi değil mi çocuklar? O zaman yarıçap neymiş? yediymiş. Bulmuş olduk. Değil mi çocuklar? Evet.
<clears throat> Şimdi bakalım. Güzel bir sorumuz daha var. Çocuklar burada ne diyor? O merkezli büyük çemberin içine A merkezli küçük çember çizilmiştir. Buna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Ne yapacağız burada? En dıştaki çemberin alanından en içteki çemberin alanını çıkaracağız. O yüzden büyük çemberin şimdi alanını bulalım. Ondan sonra da küçük buluruz. Peki şimdi burada yapmamız gereken büyük çemberin yarıçapını bulmak. Orada bakın gördüğünüz gibi tamamla, tamamlarsak küçük çemberin çapı çocuklar büyük çemberin nesi olur? Yarıçapı olur değil mi? altı yani. Evet. <clears throat> altı ne oldu çocuklar burada gördüğünüz gibi yarıçapı oldu. Pi r kare. Yani büyük çemberin, büyük dairenin yarıçapı nedir? altıdır. altı göre yapacağız. Çocuklar burada pi, pi üç alacağız. Evet, onu da yapalım. Küçük bulalım. Küçüğün de yarıçapı üçtür. Bakın görüyorsunuz orada. üçe göre yapalım. üç çarpı üçün karesi olacak o da. Şimdi bunların cevaplarını bulup çıkaracağız. üç çarpı otuz altı eksi üç çarpı dokuz. Orası yüz sekiz yapar. yüz sekizden de üç çarpı dokuz yirmi yedi yapar. Çıkarırsak çocuklar seksen bir. Neymiş cevap? seksen birmiş. Evet, seksen biri bulduk. Şimdi geldik çocuklar kaçıncı soruya? dokuzuncu soruya. Şimdi burada gördüğünüz gibi O merkezli bir çemberimiz var çocuklar. O merkezli çemberimizin yarıçapı, büyük çemberimizin yarıçapı, büyük dairemizin yarıçapı gördüğümüz gibi nedir? sekizmiş. Peki içine iki tane daha çember çizmişler. Bakın C ve D merkezli iki tane. Buna göre taralı bölgenin alanını soruyor. Öncelikle en dıştaki en büyük çemberin, dairenin alanını bulalım mı? Hadi bulalım bakalım. Pi r kareden bulalım. En dıştaki büyük çemberin, büyük dairenin alanını buluyoruz çocuklar. En dıştaki alan. Pi r kareden bulalım. Peki en dıştaki dairenin yarıçapı kaçtır? sekizdir. Gördüğünüz gibi orada çizdim. sekizin karesiyle üç çarpıyorsunuz. altmış dört çarpı üç diyorsunuz. üç çarpı altmış dört. Evet. yüz doksan iki buldunuz mu? Bu dursun. Şimdi bize taralı alan dediği için iki tane orada bakın gördüğünüz gibi ne var? Daire var. O küçük beyaz olanlarınkini bulalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi çocuklar sekiz sekiz on altı yapıyor, tamam mı? Büyük dairenin çapı. E, dört eşit parçaya böldüğümüzde küçük dairelere net düşer. Evet, on altıyı dörde bölün. Evet. Evet, on altıyı ne yapacağız? sekiz sekiz on altı olsun. dört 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 olur değil mi? Çünkü ne yaptık? Evet.
Hepsinin tamamı on altıdır. Çünkü büyük dairenin nedir çocuklar? Çapı sekiz, on altıdır. Ya da şöyle düşünebilirsiniz isterseniz. Yarı çaptan da gidebilirsiniz. sekizi ikiye bölüyorsunuz. O zaman ne oluyor? O beyaz olan dairelerin yarı çapını bulmuş oluyorsunuz. Bir bulalım. Zaten birini bulduk mu iki ile çarparsak ikisini de bulmuş oluyoruz. Şimdi yarı çapı dört santimetre olanı yapıyoruz. Yani beyaz dairenin alanına göre yapıyoruz. Evet, beyaz daireleri yapıyoruz. Beyaz olanlara bakarsak pi r kareden tekrar bulalım çocuklar. Pi'yi üç alalım. R'yi bu sefer ne alacağız? Yarıçapı dört. Çünkü oradaki beyaz küçük dairelerin alanlarını buluyoruz. Evet. Birinin kırk sekiz ya, iki tane var ondan. kırk sekiz çarpı iki ne yapar? iki tane oldu. doksan altı yapar. Şimdi ne yapacağız? doksan altıyı çıkaracağız yüz doksan ikiden. En başta en büyüğünü bulmuştuk ya. Çıkarırsak ne yapar cevap? doksan altı yapıyor. Evet. <clears throat> Bakalım onuncu soruya. Şimdi onuncu soru çocuklar, çevre uzunluğu altmış dört metre olan kare şeklindeki duvara dört tane dairesel reklam panosu yapılacaktır. Bunun için kaç metrekarelik malzeme gerekir diyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi öncelikle soracağız, yapacağımız şey dairelerin neyini bulmak? Yarıçapını bulmak. Ama çevre verilmiş. Peki çevre verilirse karede bir kenarı nasıl bulacağız? altmış dördü neye böleceğiz? dörde böleceğiz değil mi? Ben bu arada tabii ki çaplarını da çizdim. altmış dördü dörde bölelim çocuklar. Neden? Çevresi altmış dört olan bir karenin bir kenarını nasıl bulursunuz? dörde bölerek. on altı ise çocuklar, bakın burada çiziyorum. Gördünüz mü? on altı değil mi orası? Peki bir kenarı on altı ise bakın dört tane R var orada, görüyor musunuz? Küçük R var. on altı. on altıyı dörde bölsek çocuklar her birine ne düşer? dört, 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 dört düşer. Gördünüz mü? Peki o zaman buradaki beyaz dairelerin yarıçapı dört olmaz mı? dörde göre şimdi ne yapalım? Alan bulalım. Oldu mu çocuklar? Hadi bakalım bulalım. Evet. Alan eşittir pi r kareden hemen buluyoruz. Pi üç alıyoruz. Evet, on altı, dördün karesi on altı yapar. kırk sekiz bulduk. Peki kaç metrekarelik malzeme? Bir tanesi kırk sekizmiş. Kaç tane orada daire var? dört tane daire var. Bakın dört ile çarpalım. Evet, yüz doksan ikiymiş. dört dairenin alanı ne yaptı? yüz doksan iki santimetre kare yapmış oldu. Şimdi biz burada dairenin alanı ile ilgili çözdük. Şimdiki sorularımız daire diliminin alanına olacak. Tamam çocuklar, geçelim ona bakalım. Hadi on birinci soruya. Şimdi çocuklar biliyorsunuz bunu iki yolla yapıyorduk. Bir orantıyla bir de formülle yapıyorduk. Hadi bakalım okuyalım. Neymiş sorumuz? Yarıçapı dört santimetre olan kırk beş derecelik açıyla kesilen parçanın alanı diyor. Bak alanı diyor. Tamam mı? Yay uzunluğu demiyor. Buna iyi dikkat et. Alan deyince pi r kare aklınıza gelecek. Peki formülden yapalım mı hemen? Hadi bakalım. Pi r kare orantıdan da yapabilirsiniz. Sıkıntı değil ikinci yoldan. Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştan bulalım.
Pi üç R dört alfa kırk beş bölü üç yüz altmış. Şimdi bunu yerlerine koyduk ya. Şimdi dördün karesi on altı bulup gereken sadeleştirme yapıyoruz. kırk beş üç yüz altmış sadeleştiriyorum. kırk beş ile orada kırk beş derece tabii ki alfa olduğu için. üç yüz altmış kırk beşe böldüm. sekiz sadeleştirdim. üç çarpı on altı bölü sekiz yaptı. on altı ile sekiz sadeleştiriyorum. Evet. üç kere iki ne yaptı? altı. Evet çocuklar, şimdi burada gördüğünüz gibi daire diliminin alanını ne bulduk? altıyı bulmuş olduk. İsterseniz orantılı yapabilirsiniz. İkinci yolla da yapabilirsiniz. Alanı bulup üç yüz altmışta işte buysa kırk beşte ne kadardı deyip orantıda kurarak ikinci yoldan da altıya ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım on ikiye geçelim. Şimdi burada ne diyor? Bir yarıçapı on iki santimetre olan bir daire şeklinde pasta varmış. altmış derecelik açıyla kesilmiş. Bu parçanın yüzey alanı kaç santimetredir diyor. Şimdi burada ne diyor? Parçanın yüzey alanını sormuş çocuklar. Öncelikle bakın gördüğünüz gibi derecesi kaç? altmışmış. Gördünüz mü çocuklar? Evet. Peki yarıçapımız kaç? Evet. Peki yarıçapımız altmış ise öncelikle çocuklar burada altmışa göre bulup isterseniz dairenin alanından da çıkartabilirsiniz. Öyle yapalım. Alanını bulalım önce kesilen parçanın. Alan eşittir. Evet, dilimin alanını buluyoruz şu anda. Kesilen, evet, parçanın alanını buluyoruz. Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştan formülden bulalım. Pi'yi üç alın çocuklar. R kare nedir burada? Evet, on iki. on ikinin karesi altmış bölü üç yüz altmış. Hemen gereken sadeleşmeyi yapalım. Sadeleştirelim çocuklar. Evet, altmış üç çarptım. yüz seksen sadeleştirmeleri yapıyorum. Bakın işlemleri yapıyorum. Takip edin. Evet. Nedir burada? Yüzey alanı. Parçanın yüzey alanını soruyor. Evet, e, kesilmiştir. Bu parçanın yüzey alanını sorduğu için cevap ne oldu? Evet, yetmiş iki olmuş oldu. Kesilen parçanın sormuş. Eğer kalan parçanın sorsaydı tüm alandan çıkarttık ama burada sorduğu bu parçanın yüzey alanı kaç santimetre karedir diyor. Tamam çocuklar? Bulmuş olduk cevabı. Evet. Evet, on üçüncü soru. Bakın bu da çok güzel bir soru. Artık bunlar alıştırma niteliğinde birbirini tekrar eden sorular zaten. Yarıçap belli. Bakın on santim. Merkez açı belli yetmiş iki santim. Ne diyor? Bu parçanın alanı diyor bak. Bu dilimin alanı. Hemen yapalım. Bunu artık anladığınız formülü. Neydi formülümüz? Pi r kare, evet, pi alfa bölü üç yüz altmış. Evet, formülden yapmak belki daha kolay olabilir ama siz hangi yoldan isterseniz yaparsınız. Pi üçtür çocuklar. R kare R ondur. Onun karesi diyorsunuz yetmiş iki bölü üç yüz altmıştan. Hemen formülden Yerlerine koyup gereken sadeleştirmeleri yaparsanız üç yüz altmış yetmiş ikiyi sadeleştirdim, beş oldu. Tamam mı? Bölersek. Evet, üç çarpı yüz bölü beş ne yapar? Hemen sadeleştiriyorum. Bakın takip edin. yüzde beşi sadeleştirdim. altmış. Gördüğünüz gibi ne çıktı? altmış çıktı. Ama isterseniz bunu e, orantıdan da çözebilirsiniz. Hadi bakalım on dörde geçelim. Evet, yarıçapı on iki santimetre olan çeyrek daire diliminin alanını soruyor. Çocuklar çeyrek daire diliminde, e, daire diliminde doksan alarak yapacaksınız. Neden? doksan derece olduğu için. Bunun yolu yine aynı şekilde formülle yapabiliriz. Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış, bakın. Evet, formülü anladınız. Pi yerine üç alıyorsunuz. Yarıçapı on iki alıyorsunuz. Bakın verilmiş o. Gördüğünüz o merkez yarıçapı. Evet, on ikinin karesi gördüğünüz gibi orada yarıçap da belli. doksan yazıyorsunuz alfa yerine. Gereken sadeleştirmeleri yapıyorsunuz. doksan üç yüz altmış sadeleştirdim. Bakın takip edin. Evet, doksana böldüm, üç yüz altmış dört oldu. Gereken işlemleri yapıyorum çocuklar. Yaptım. üç kere otuz altı. Evet. Kaç yaptı? yüz sekiz yapmış oldu. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Pi r kareyi bulup dörde bölebilirsiniz. Tamam mı? Çünkü çeyrek daire nedir? Biliyorsunuz dörtte birdir. Evet. Çeyrek yan. Pi r kare bölü dörtten de işlemi yüz sekizi bulabilirsiniz. Tamam. Hadi on beşe bakalım. Evet, yarıçapı dört santimetreymiş bakın çocuklar. O merkezli bir dairede taralı bölgenin alanı diyor. Taralı bölgenin alanı dediği için çocuklar bakın orada öncelikle bizim yapmamız gereken iki yolumuz var. İsterseniz yanındaki açıyı bulabilirsiniz bakın. Görüyor musunuz bak. Ee, biliyorsunuz tamamı yüz seksendir doğru açı. Bunlar komşu bütünlerdir. Yanındaki yüz otuz beş olmayacak mı? İşte siz artık bu işlemi kırk beşe göre değil hangi açıya göre yapacaksınız? yüz otuz beşe göre yapacaksınız. Tamam mı? Çünkü bize taralı bölgenin alanını soruyor. Taralı bölgenin merkez açısı kırk beş değil yüz otuz beş. Şimdi yerine koyalım hemen isterseniz. Yarıçap da belli zaten. dört. Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştan pi yerine üç alıyorsunuz. R yerine dört alıyorsunuz çocuklar. yüz otuz beş alıyorsunuz. üç yüz altmış alıyorsunuz. Hemen soruyu yapıyorsunuz. Gereken işlemleri yapalım. Evet. Sadeleştirmeleri yapalım. Ona evet, yüz altmış şeyi sadeleştirelim çocuklar. Sadeleştirdim. üç çarpı on altı. Evet. Bölü on altı sekizi sadeleştirdim. Gördüğünüz gibi. Evet. Cevap neymiş? Sadeleştirme yaptık. on sekizmiş. Evet. Bulduk cevabı on sekiz. Tamam çocuklar. Hadi bakalım. on altıya geçelim şimdi. Cevap Bir daha bakalım, kontrol edelim, yanlış olmasın. Evet, gereken işlemleri yaptık. on sekizi bulduk. on altıya bakalım. Şimdi on altıda çocuklar yine merkez açı yüz yirmi verilmiş. Daire diliminin alanını soruyor. Yine kolay bir soru. Yine bunu formülden yapacağız. Pi r kare, evet, çarpı alfa bölü üç yüz altmıştan bulacağız. Pi'yi üç alacağız çocuklar. R'ye altı alacağız. altı karesi alfayı yüz yirmi alacağız. Bölü, bölü üç yüz altmış. Hemen üç yüz altmış ile yüz yirmiyi sadeleştirebilirsiniz. Bakın orada. Hemen renkli kalem. Evet, üç çıkar değil mi? Oradan da üçler gider bakın. altı kere altı kaç yapar? otuz altı. Görüyor musunuz? Çok kolay. Evet. <laughs> Evet, geldik şimdi on yediye. Bakalım kaç sorumuz kalmış? Evet, son soruya gelmiş çocuklar. Evet, kısa kenar uzunluğu altı santimetre olan dikdörtgenin içine çeyrek daire çizilmiştir. Buna göre taralı bölgenin alanını diyor. Çocuklar, öncelikle biz burada taralı bölgeni bulmak için en dıştaki dikdörtgenin alanını bulacağız. Kısa kenar altı santim değil mi çocuklar? Evet, uzun kenarı nasıl bulacağız? Çocuklar, çeyrek daireye bakar mısınız beyaz bölgeye? Baktınız değil mi? Orada yarıçapı altı ise diğeri de evet o kısımda altı olmayacak mı? Olacak değil mi? Tabii. O zaman kısa kenar altı ise uzun kenar ne olacak? altı artı dört. Evet, kaç olacak? on. Alanını bulalım mı dikdörtgenin? Hadi bakalım. altı çarpı onu bulalım, altmış. O dursun bir yerde, tamam mı? Şimdi beyaz çeyrek dairenin alanını bulacağız. Beyaz olan çeyrek dairenin alanını bulacağız. Ne yapıyorduk? Pi r kare bölü dörtten bulalım hemen. Çeyrek ya, dörde bölebiliriz direkt. Pi yerine üç yazalım. Yarıçap altının karesi altı, yani altının karesi oluyor pi r kare. üç çarpı altının karesi otuz altı yapıyor. otuz altı üç çarpı dörde bölüyorsunuz çeyrek olduğu için. Evet. Sadeleştirdim, yirmi yedi. Şimdi ne yapacağız? altmıştan yirmi yediyi çıkaracağız çocuklar. Çünkü taralı bölgeyi bulmak için altmış eksi yirmi yedi. ondan yedi çıktı üç. Evet, otuz üç çıkıyor değil mi çocuklar? Evet. otuz üçü bulmuş olduk. Evet, bir testi çözdük çocuklar. İkinci bir test daha çözmek istiyorum size. Onu da çözüp size ulaştıracağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.